Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Bursa'da AY&SA Besi Çiftliği'ndeyiz. Yanımızda çiftliğimizin sahibi Aytekin Bey var. Önce Aytekin Bey'in kendisini, sonra da çiftliğiyle alakalı merak edilen tüm bilgileri öğreneceğiz. Aytekin Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben Bursa Nilüfer Akçalar Mahallesi'nden e, AY&SA Besi Çiftliği'nin sahibi Aytekin Metin. Çiftliğimizde kurbanlık işiyle uğraşıyoruz. Kur- kurbanlık hayvanlar yetiştiriyoruz. E, müşterimize daha örnek, daha temiz, daha hijyenik hizmetler sunmak için buradayız.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
beş yıldan beri bu işi yapıyoruz.
AY&SA Besi Çiftliği'nin kuruluş ve gelişim hikayesinden bahseder misiniz bizlere?
AY&SA Besi Çiftliği'nin kuruluşu e, şöyle oldu. beş yıl önce babamla beraber kurbanlık almaya gitmiştik. Kurbanlığımızı aldıktan sonra e, kesime gitti, gidildiği zaman hiçbir şekilde hijyen kurallarına, İslami usullere uygun olmadığı için bir eksiklik hissettik açıkçası Bursa adına, Akçalar adına ve böyle bir çiftlik kurmak istedik. E, büyük e, kesimhane tesisimizi kurduk, buzhane tesisimizi kurduk. Müşterilerimize daha iyi kendimizi lanse etmeye başladık ve o yüzden dolayı bugün buralara kadar gelmiş olduk.